Herkese merhaba arkadaşlar. Netfen Yayınları olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı LGS örnek sorularından Mart ayı Türkçe örnek sorularını çözeceğiz. Kullanabileceğiniz yollar ve yöntemler varsa püf noktalarından bahsederek size yardımcı olmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. Birinci soru, bu metne göre dizelerini oluşturan şair Genç Osman'ı şiirle değil de kilimle anlatsaydı kiliminde aşağıdakilerin hangisinde verilen motifleri kullanması beklenirdi? Burada iki aşamalı bir soru var karşımızda. Birinci aşama metnimizi yani şiirimizi doğru okumak, temasını ve konusunu doğru belirlemek. Ardından verilen öncüldeki metni okuyup doğru simgelerle bu tema ve konuyu eşleştirmek ikinci aşamamız olacak. Hemen şiirimizi okuyalım ve önemli kavramların altını çizelim. Temamızı genel çerçeve olarak belirleyelim. Bağdat'ın kapısını genç Osman açtı, gören düşmanların tedbiri şaştı, kelle koltukta 3 gün savaştı, kahramanlık görüyoruz. Cenneti alaya göçtü genç Osman, kahramanlık var, savaş var. Cenneti ala dediğinde öteki dünya yani öbür dünyaya bir inanış var. Bunlarla eşleştirebileceğimiz simgeleri bulalım. İzleyebileceğimiz bir kısa yol var burada. Simgelerin manasının verildiği yerden itibaren okumamız aslında bize zaman kazandırabilir. Ancak sınavda baştan sona okumanız gerekecektir ya da vicdani olarak kendinizi okuma gereksiniminde bulacaksınız. Biz de aynısını yapalım şimdi. Malzemesi, desenleri, üretim ve kullanım şekliyle kendine has özellikler taşıyan Anadolu kilimleri sanatsal ve duygusal mesajları ile toplumun kültürel ve psikolojik birikimleridir. Bizi ilgilendiren bir durum yok buraya kadar. Bu kilimlerde yer alan her motifte yaşanmışlığın izleri vardır. Burayı da geçtik. Anadolu insanı kullandığı motiflerin sembolik anlamları ile bizi işte bu anlamlar ilgilendiriyor. Sessiz bir iletişim dili oluşturmuştur. Bu dilde koç boynuzu motifi bereketi, kahramanlığı ve gücü dediği anda aradığımız bir simgeyi bulduk. Koç boynuzunu gördük. Koç boynuzunun olmadığı seçenekleri eleyebiliriz. Çünkü şiirimizde kahramanlık vardı. Güç var olarak da değerlendirilebilecek bir kavramdır. Cevaplarımız iki seçenek arasında kaldı demektir. Hemen bakalım. Zeki ve çevik düşünceyi ne temsil ediyormuş? Kuş temsil ediyormuş. Buraya kadar dikkat edersek çeviklikle karıştırmayalım bunu. Çevik düşünce çünkü burada bizi ilgilendiren bir kavram, bir anlam göremedik. Dolayısıyla kuşun olduğu seçeneği eleyebiliriz ve sonuca ulaşmış oluruz. Devamına bakıp netleştirelim bunu. Hayat ağacı ölümden sonraki hayatı dediği anda hayat ağacı simgesini gördük. Bizim cevabımızda da bu yer alıyor. Cenneti alaya göçtü derken ki öbür dünya yani ölümden sonraki hayatı kastettiğini görebiliyoruz. Cevabın D olduğunu netleştirmiş oluyoruz. İşaretleyip diğer sorulara geçebiliriz.
İkinci soru, bu parçada solmuş bir gül yaprağı sözüyle aşağıdakilerden hangisi kastedilmiştir? Dikkat edeceğimiz bir kelime var burada. Kastedilmiştir, yani işaret edilmiştir. Bu söylenmiştir ama kastedilen y'dir. Yani x söylenirken anlatılmak istenen y'dir şeklinde özetleyebiliriz bunu. Hemen bakalım. Bu tür sorularda asla söz gruplarını ya da sözleri içinde kullanıldığı cümleden ayrı düşünmeyeceğiz. Mutlaka cümlenin tamamını okuyarak hangi anlamı kazandığını bulmaya çalışacağız. Bir günü daha eskitip anılarımızın arasına gönderdik. Solmuş bir gül yaprağı dediğinde solmuş bir gül yaprağı aradığımız söz grubudur. Bakalım burada hangi anlamda kullanılmış? Solmuş bir gül yaprağı gibi dediği anda dökülüp gitti geçmişe. Burada bir kavram var, solmuş gül yaprağına benzetilmiş. Peki bu kavram nedir? Bir önceki cümle bize bunu vermişti. Bir günü daha eskitip dediği anda eskitilen nedir burada? Gündür. Peki solmuş bir gül yaprağı gibi dökülüp gitti geçmişeden kastedilen nedir? Yine gündür. Dolayısıyla buradaki benzetme bize aslında neyin benzediğini bulursak cevabı verecektir. Gün solmuş bir gül yaprağına benzetilmiş. Cevabımız ortaya çıkmış oluyor. Geri kalan kısmıyla bunu netleştirelim. Onu da kurutup özenle koyduk bir kitabın arasına. Onu solmuş bir gül yaprağına benzetmişti. Devamında bu benzetme doğrultusunda kitabın arasına konduğunda söylüyor. Benzetmemiz neye yöneliktir? Güne yöneliktir. Dolayısıyla cevabımız da B olacak. İşaretleyip diğer sorularla devam edebiliriz. Geldik bir diğer soruya derken 3. ve 4. sorunun tek bir metne bağlı olduğunu görebiliyoruz. Bu tür sorularda ne yapmamız lazım? Yapacağımız ilk iş en kısa yoldan çözebileceğimiz soruya karar vermek olacak. Altı çizili söz grubu görüyoruz burada. Dolayısıyla önceliğimiz bu olacak. Doğrudan bunun üzerine olan soruyu belirleyip o soruyu önce çözeceğiz. Bu dizelerdeki altı çizili deyimin dediğinde dördüncü sorunun buna yönelik olduğunu görebiliyoruz. Cümleye kattığı anlam, dikkat edeceğiz bakın, cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Yani bu şu demek, cümleyi okuyalım, kattığı anlamı öyle bulalım. Yani sadece altı çizili kısmı okuyarak bu tür sorularda hareket etmeyelim. Bakalım, diyelim için çektiği bir sabah vakti erkenceden denize gireyim dedin derken kastedilen nedir? Canının istemesidir. İstemek merkezli bir şekilde bu deyimi değerlendirdiğimizde seçeneklerde bu isteme bazlı anlamı arayabiliriz. Kurdun kuşun tadını çıkardığı şu havayı ben de doya doya soludum. İstenecek bir şey yok, zaten gerçekleştirilmiş. Dolayısıyla bunu eleyebiliriz. B'ye bakalım. Yufkaları görünce canım şöyle çıtır çıtır bir ıspanaklı börek istedi. İstemek var burada, dikkat edelim. Canım çekti, için çekti şeklinde kullanabiliriz.
Yerleştirdiğimizde de aynı manaya ulaşabiliriz. Cevabı ulaşmış olduk. Diğer seçeneklerle bunu netleştirelim. Bugün bir haftadır beklettiği işlerin tümünü bitirmeyi planlıyordu. Burada da bir planlama var. İstek yok. Dikkat edelim. Canının çekmesi yok şeklinde de özetleyebiliriz bunu. İdris Bey'in köye ihtişamla girdiğini gören herkes çok heyecanlandı. Heyecana yönelik de bir anlam aramadığımız için cevabımızın B olduğunu netleştirmiş olduk. Şimdi diğer soruyu çözebiliriz. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Buraya kadar okumuştuk. Devamına bakalım. Kulaç attıkça sen patiska çarşaflar gibi yırtılıyor su ortadan. Ege denizi bu, efendi deniz seslenmiyor. Bu tür sorularda altını çizebileceğimiz olguların mutlaka altını çizelim. Benzetme var, kişileştirme var. Bunlar bizim işimize yarayabilir. Hemen seçeneklere bakalım. Biri diğerine bağlı olarak değişen bir durumdan bahsedilmiştir. Bakın burada çok güzel bir şekilde anlatılmış bir durum var. Yukarıdaki zarf fiil bize bunu gösterecek. Kulaç attıkça dikkat, bağlı olunan durum budur. Patiska çarşaflar gibi yırtılıyor su ortadan. Sonuçta bu. Buna bağlı olarak değişen durum karşımızda duruyor. Bu şıkkı eleyebiliriz çünkü söylenebilir. İnsan dışındaki bir varlığa insana ait özellikler yüklenmiştir. Efendi deniz derken, seslenmiyor derken bunu görebiliyoruz. B seçeneğini de buradan eleriz. C'ye bakalım. Varsayım anlamı taşıyan bir cümleye yer verilmiştir. İlk cümlemiz böyleydi, hatırlayalım. Diyelim ile başlıyordu. Dolayısıyla C seçeneğini de eleriz. Hitap bildiren bir sözcük kullanılmıştır. Metnin tamamında böyle bir şeyle karşılaşmadık. Cevabımız D. Tek seçenek kalmıştı zaten. Netleştirmiş olduk. İşaretleyip diğer sorulara geçebiliriz. Beşinci soru bakalım bizden ne istemiş? Bu cümlelerle başlayan bir metinde aşağıdakilerden hangisinin yer alması beklenmez? Olumsuz soru köküne dikkat ediyoruz. Bakalım cümlemiz neymiş? Gezegenimizde kendi kulvarında birinci olan yerleri hiç merak ettiniz mi? İşte karşınızda gezegenimizin rekortmen yerlerinden bazıları. Burada dikkat edeceğimiz bir husus var. Birinci dediğine göre birinci olabilmesi için nesnel ifadeler verilmesi ya da nesnel sonuçlara ulaşılması lazım. Dolayısıyla nesnel ve öznel zıtlığına dikkat ederek seçenekleri okursak doğru cevaba ulaşabileceğiz. Hemen bakalım. Uydu ölçümleri dünyanın en sıcak yerinin 70 dereceyi aşan sıcaklığıyla Lut Çölü olduğunu ortaya koydu dediği anda burada bir nesnel ifade görüyoruz. Aynı zamanda en ifadesini de gördüğümüz için birinci olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu şıkkı buradan eleyebiliriz geri kalan kısmını okumadan. B'ye bakalım. Angel Şelalesi 979 metre yüksekliğiyle dünyanın en uzun gökdelenini, dikkat, dünyanın en uzun gökdeleninden bahsedilmiyor burada. Dolayısıyla bu şelalenin en yüksek şelale olduğuna karar veremeyiz buraya kadar. Devam etmemiz lazım.
Dünyanın en uzun gökdelenini bile geride bırakır. Şelaleden akan su havanın sıcak ve kuru olduğu dönemlerde tabana ulaşmadan buharlaşmaktadır. 18 Kasım 1933'te ABD'li bir pilot tarafından keşfedilen ve dünyanın en yüksek şelalesi olan Angel Şelalesi dediği anda en ifadesini gördük. Birinci olduğunu anladık. Yükseklikte nesnel bir ifade olduğu için bu seçeneği de eleyebiliriz. C'ye bakalım. Dünyanın en ilginç mağaralarından biri. Dikkat edersek burada bir en ifadesi gördük. Ancak ilginçlik nesnel bir anlatım değildir. Nesnel bir kavram değildir. Kişiden kişiye göre değişebilir. Buraya kadar bizim aradığımız şey yok. Evet, ama metnin geri kalan kısmında olabilir. Beklenemez dediği için tamamına bakıp olmadığını kanıtlamamız lazım. Devam edelim. En ilginç mağaralarından biri olan ve Lübnan'ın 18 kilometre kuzeyindeki bir vadide bulunan Jeita Grotto mağarası ilginç kaya şekilleriyle ziyaretçilerini büyülüyor. Buraya kadar nesnel bir enlik göremedik. İki kısımdan oluşan mağaranın alt kısmı 1836 yılında Reverend William Thompson tarafından, üst kısmı ise 1958 yılında Lübnanlı mağara bilimcileri tarafından keşfedilmiştir. Nesnel bir en olduğunu görmedik. Bir ilk değil, bir birinci değil. Dolayısıyla cevaba ulaşmış olduk. Çünkü bu beklenemez. D neden beklenir? Ona da karar verip netleştirelim. Dünyanın en büyük adası dediği anda bir en görüyoruz. Birincilik durumu var. Büyüklük nesnel bir ifadedir. Burada dikkat edersek ada ölçülebilir ve en büyük olduğu kanıtlanabilir. Dolayısıyla bu da bizim beklenebilir bir seçeneğimiz olarak duruyor karşımızda. Dünyanın en büyük adası olan Grönland aslında 3 ayrı adadan oluşur diye devam ediyor açıklamalarında. Cevaba ulaştık. D seçeneğiyle de netleştirdik. İşaretleyip 6. soruya geçebiliriz. 6. soru bir grafik yorumlama sorusu. Hemen bakalım buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi ikinci güne ait olabilir? Birinci gün verilmiş demektir. Aşağıdaki grafikte yaz kampına giden Ahmet, Beyza, Cenk ve Derya adlı kişilerin birinci gün yüzme ve tenis için ayırdığı süreler verilmiştir. Yüzme turuncu, yeşille de tenis gösterilmiş. Hemen bakalım bu kişilerin ikinci gün yüzme ve tenis için ayırdığı sürelerle ilgili bilinenler şunlardır. Burada ayrıyeten bir şekil çizmemize gerek yok. Verilenler doğrultusunda seçenekleri eleyerek ilerlememiz işimizi kolaylaştıracaktır. Ahmet'in birinci gün yüzme ve tenis için ayırdığı süreler yer değiştirmiştir. Hemen bakalım yüzmeye 4 saat ayırmış, tenis için de 3 saat ayırmış. Bunların yer değiştirdiği seçenekleri bulalım. Olmayanı ya da olmayanları eleyelim. Baktığımız zaman Ahmet'i burada teniste 4, Yüzmede 3 saat olarak görebiliyoruz. A seçeneğinde herhangi bir problem yok ilk kişi için. İkincisine baktığımızda bir problem göremiyoruz. Üçüncüsünde aynı şekilde. D seçeneğine geldiğimizde ise aradığımızı bulamıyoruz. Dolayısıyla D seçeneğini buradan eleyebiliyoruz. İkinci öncülümüze geçelim. Cenk'in yüzme ve tenise ayırdığı süreler Ahmet'in birinci gündekilerle aynıdır. Ahmet ne ayırmış yüzmeye? 4 saat ayırmış. Diğerine ne ayırmış? 3 saat ayırmış. Şimdi biz Cenk'te bunun aynısını bulacağız. A'ya baktığımızda yüzmek için 4 saat ayırdığını görüyoruz. Tenis için 3 saat ayırdığını, herhangi bir problem yok. B'ye baktığımızda aynı şekilde bir problem göremiyoruz. C'ye baktığımızda ise tenis için ayrılan vaktin daha aşağıda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla C seçeneğini de buradan eleyebiliyoruz. İki seçenek kaldı. Son öncülümüz bize cevabı verecek. Derya Beyza'nın, Beyza da Derya'nın birinci gün yüzme ve tenis için ayırdığı süreyi ayırmıştır. Herhangi birine bakabiliriz. Beyza'ya baktığımızda ne ayırmıştır birinci gün? Yüzmeye 3 saat, tenis için de 2 saat ayırmıştır. Bunu biz kimin üstünde görmeliyiz? Derya'nın üstünde görmeliyiz seçeneklerde. Derya'ya bakalım. Derya'nın yüzmeye 3 saat ayırması lazım. Tenis için 2 saat ayırması lazım. Burada doğru olduğunu görüyoruz. B'ye bakalım ve netleştirelim cevabımızı. Tenis için 3 saat ayırdığını görüyoruz Derya'nın. Yüzme için de 2 saat ayırdığını görüyoruz. Dolayısıyla buradan eleme yapamayacağız. Beyza'ya bakacağız hemen. Beyza ne yapmıştır? Derya'ya baktığımızda Derya 2 saat yüzmeye, 3 saatte tenise ayırmıştır. Beyza'nın da bunu yapması lazım. Baktığımızda A seçeneğinde Derya'nın 3 saat ayırdığı tenise Beyza'nın 2 saat ayırdığını görüyoruz. Yani A seçeneğini de buradan eliyoruz ve sonuca ulaşmış oluyoruz. Cevabımız B. İşaretleyip diğer soruya geçebiliriz. Geldik 7. soruya, bakalım bizden ne istemiş? Bu metinde sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilemez? Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Seçeneklere göz gezdirip metnimizi öyle okuyalım. Sabırlı, çok yönlü, alçak gönüllü, paylaşımcı. Bu kavramları işaret eden herhangi bir kavram ya da cümle görürsek bunları eleyerek ilerleyelim. Yazar zamanının çoğunu araştırmalar yaparak, düşünerek, fikir üreterek, bu fikirleri söyleşilerde topluma anlatarak geçirmişti. Bilgilerini paylaşıyor, dolayısıyla paylaşımcı olduğunu söyleyebiliriz. Küreselleşmeden göçe ve teknolojiye pek çok başlık altında dediği anda çok yönlü olduğunu gördük. Birkaç dalda fikir beyan etmesi ya da düşüncelerini anlatması bize çok yönlülüğünü işaret eder. Gençleri ve eğitimi genellemelere başvurmaksızın anlayıp anlatmaya çalışırken Değişen toplumsal yaşamın ancak buralara bakılarak kavranabileceğini hatırlatıyordu. Yaşadığı süre içinde el atmadığı mesele kalmamıştı. Bu da onun çok yönlü olduğunu işaret ediyor. Nesli hızla tükenen bilgelerden olan ve bilgisini konuştururken çağını yorumlayan yazar ömrünün son günlerinde bile bir öğrenciyle arasındaki tek farkın yaşı olduğunu söyleyebiliyordu. Burada alçak gönüllülük geldi karşımıza. Neden geldi? Ömrünün son günlerinde bile bilge olarak değerlendirilen bu yazarın kendini bir öğrenci olarak kabul etmesi alçak gönüllülüğünü işaret ediyor. Cevabımız ortaya çıkmış oluyor. Cevabımız Adana olacak. Bu özelliklere sahip birinin sabırlı olduğunu biz varsayabiliriz ya da böyle bir çıkarım yapabiliriz. Ancak dikkat edeceğiz. Bu metinde demişti. Bu metinde sözü edilmediği için bu yönünden biz cevabın A olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Son cümlemizde okuyarak netleştirelim. Öğretirken öğrenen, öğrenirken öğreten yazar bu yolda sosyologluğunu hem kullandı hem de geliştirdi. Cevabımızın A olduğu netleşti, işaretleyip diğer soruya geçebiliriz. Geldik 8. soruya. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerde anlatılan sanatçıların ortak özelliklerinden biri değildir? Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Bu sorunun püf noktası şu. Bir metinde seçeneklerde verilenlerin tamamı yer alıyor. Diğer metinde bunlardan biri yok. Bu birinci metinde olabilir, ikinci metinde olabilir. Okurken karar vereceğiz. Ancak yapacağımız iş seçeneklere göz gezdirip metinleri öyle okumak ve hangi metinde hangisinin olduğuna dair işaretlerle yolumuza devam etmek olacak. A'ya bakalım. Engelleri aşarak büyük başarılara imza atmış olmaları ve uluslararası bir üne sahip olmaları, bilimsel araştırmalara konu edilmeleri, yaptıkları işe tutkuyla bağlı olmaları, bunları gördükten sonra metinlerimizi okuyabiliriz. 1953 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Eşref Armağan, görme yetisi olmadığı ve hiçbir sanat eğitimi almadığı halde boyut ve perspektif, eşya ve nesnelerin uzaktan görünüşünü kullanarak resim çizebiliyor. Dikkat edersek engelleri aşmış ve başarılara imza attığını buradan görebiliyoruz. Bu metinde A seçeneği vardır diyebiliriz. Sanatçı çocukluğundan beri vazgeçemediği bu sanat dalında dediği anda yaptığı işe tutkuyla bağlı olduğunu gördük bu metinde anlatılan sanatçının. Ne demiştik? Devam edelim. Vazgeçemediği bu sanat dalında kendisini öyle geliştirmiş ki nesneleri adeta dokunarak görüyor. Bu özelliğinden dolayı beyin yapısı Harvard Üniversitesi'nde incelenmiştir. Bilimsel araştırmalara konu edilmiştir. Dolayısıyla C seçeneğini de eleyebiliriz. Resimleri Amerika, Çin, İtalya gibi birçok ülkede sergilenen dediği anda uluslararası üne sahip olduğunu görebiliyoruz. Yani ikinci metinde bu özelliklerden biri yok. Onu bulup cevaba ulaşacağız. Dünyanın en ünlü bestecisi ve piyanisti olarak kabul edilen dediği anda uluslararası üne sahip olduğunu görebiliyoruz ikinci metnin.
Devam edelim. Kabul edilen Beethoven, Almanya'nın Bonn şehrinde fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi ama dünyanın en ünlü bestecisi oldu. Dolayısıyla engelleri aşarak başarıya ulaştığını söyleyebiliriz. Cevabımız ya C olacak ya D olacak. Netleştirelim. Para kazanmak için küçük yaşta piyano çalmaya başladı. 1792 yılında Viyana'ya giden ve burada klasik müziğin ünlü ismi Joseph Haydn ile çalışma imkanı bulan Beethoven, Haydn'ın da yardımlarıyla müziğe olan yeteneğini keşfetti. 1801 yılında duyma kaybı yaşamaya başlayan ünlü besteci, duyma yetisini yıllar içinde kaybetse de müzik sevgisini hiç kaybetmedi. Yani yaptığı işe tutkuyla bağlıydı. Cevaba ulaşmış olduk. Burada C ile ilgili herhangi bir cümle yok diyebiliriz. Cevabımız C olacak. Netleştirelim. Hatta en ünlü eserlerinden biri olan 9. Senfoniyi bestelerken duyma yetisini tamamen kaybetmişti. Bilimsel bir araştırmaya konu edildiğine dair herhangi bir ifade görmedik. Cevabımız C olacak. İşaretleyip diğer soruya geçebiliriz. 9. soru, bu parçada büyük harflerin yazımı ile ilgili aşağıdaki kuralların hangisine örnek olabilecek bir kullanım yoktur? Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Büyük harflerin yazımı ile ilgili dediği için iki yol izleyebiliriz. Birincisi, metinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili kuralların altını çizeriz. Seçeneklerle karşılaştırırız. İkincisi ise seçenekleri okuyup verilen kurallar doğrultusunda bir kullanım ararız ve olmayanı bulabiliriz. Hemen biz metnimizi okuyalım. Kuralların altını çizelim ve seçeneklerle eşleştirelim. Van Kalesi dediğinde dikkat edersek burada bir kale adı, bunun büyük harfle yazılması gerektiğini hatırlıyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca dediğinde kurum kuruluş adlarının ilk harflerinin büyük yazıldığını hatırlıyoruz. Nitelikli doğal koruma alanı olarak tescillendi. Van Çevre ve Şehircilik Müdürü dediği anda burada bir ünvan var. Ancak bu ünvan nedir? Oradaki yönetimin ünvanıdır. Herhangi birinin ünvanı değildir. Makamın adı olarak değerlendirebiliriz. İlk harfler büyük yazılacak. Devam edelim. Tarih verilmiş burada. Belirli tarihlerin ay ve gün adlarının ilk harfleri büyük yazılırdı. Unutmayalım. Ocak 2011'den bu yana bakanlık bünyesinde 14 kişiden oluşan uzman bir ekiple tabiat varlıklarının korunmasına yönelik çalışma yürüttüklerini söyledi. Burada bakanlığın ilk harfi büyük yazılacak. Neden büyük yazılacak? Cümle içerisinde özel adın yerine kullanılan makam veya ünvan adları büyük harfle yazılırdı. Unutmayalım. Şimdi seçenekleri eşleştirerek doğru cevaba ulaşalım. A'ya bakıyoruz. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Burada kişi adından önce gelen herhangi bir ünvan görmedik. Bir makam adı görmüştük, hatırlayalım. Ancak kişi adından önce veya sonra gelmediğini de gözden kaçırmazsak cevaba ulaşmış oluruz. B'ye bakalım. Cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya ünvan sözleri büyük harfle başlar. Bakanlık demiştik. Bu cevaba, bu şıkka uygun bir kullanımdır. C'ye bakalım. Saray, köşk, han, köprü, kule, anıt ve bunun gibi yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Van Kalesi buna bir örnekti.
Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar dediğinde Ocak 2011'de buna yönelik bir kullanımdır. Cevabımızın A olduğunu bu şekilde netleştirmiş oluruz. İşaretleyip son soruya geçebiliriz. Üçüncü soru bakalım bizden ne istemiş? Aşağıdakilerin hangisinde noktalı virgül bu işleviyle kullanılmıştır? Öncelikle yapacağımız ilk iş işlevi doğru belirlemek olacak. İkiden fazla eş değer öge arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konulabilir, konabilir. Burada dikkat edeceğimiz mesele özne vurgulanmak istediğinde özneden sonra virgülün geldiğini hatırlamamız gerektiği. Ancak ardından gelecek ifadede ya da cümlenin devamında içerisinde virgül kullanılmak zorundaysa bu cümlenin vurgulanmak istenen özne noktalı virgülle gösterilirdi. Unutmayalım. Noktalı virgüllerin olduğu kısımlara bakarak özne mi değil mi diye karar vererek sonuca en kısa yoldan ulaşabiliriz. Ancak biz burada öğretmek amaçlı çözdüğümüz için bu soruyu açıklayarak çözelim. Sonu gelmeyen çevrim içi toplantılarla geçen virgül kasvetli ve zor bir yılı geride bıraktık. Cümle bitti burada. Dikkat edersek cümle bitti. Ardından bir cümle mi geliyor? Baktığımız anda neleri birbirinden ayırdığını göreceğiz noktalı virgülün ya da vurguladığını. Bazıları bu yılı gelmiş geçmiş en sıkıntılı yıl olarak adlandırıyor. İki tane cümle var. Sıralı cümleler var burada. Bunları birbirinden ayırmak için normalde virgül kullanılır. Ancak sıralı cümlelerin içerisinde bir cümlede virgül kullanılmışsa eğer sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Bu bizim aradığımız kullanım değildir. Geçelim B seçeneğine. Kişisel hayatı anlatan metinlerde daha çok açıklayıcı, tartışmacı anlatım. Dikkat edersek burada eş ögeler arasına açıklayıcı, tartışmacı anlatım virgülün geldiğini görebiliyoruz. Peki noktalı virgül ne için kullanılmış? Sanatsal metinlerde ise öyküleyici, betimleyici anlatım kullanılmıştır. Yine eşdeğer ögeler arasına virgül gelmiş. İki grup var burada. İki grup kendi içerisinde virgülle ayrılmış iki grup diyelim. Birbirinden neyle ayrılırdı? Noktalı virgülle. Bu da bizim aradığımız kullanım değildir. C'ye bakacağız. Günümüz şiirleri soyut, gerçeküstü bilinçaltını yansıtmaya dönük yazıldığı için anlaşılması zor olarak nitelendiriliyor. Nedir bu nitelendirilen şey? Günümüz şiirleri öznedir. Özne neyle gösterilmiş? Vurgulanmış, noktalı virgülle vurgulanmış ve arkasından gelen yani cümlenin devamında da virgül kullanıldığını görüyoruz. Bizim aradığımız kullanım karşımıza çıkıyor. Cevabımız C olacak. Peki D neden olmaz? Hepimizi gelecekte doğayla iç içe bir yaşam bekliyor. Bir cümle var burada. Doğa insanları yeşile ve maviye yeni yani kendisine çağırıyor.
İki cümle, sıralı cümleler birbirinden ayrılırken virgül kullanılırdı. Bu kullanımın aynısını nerede görmüştük? Bir önceki cümlede, birkaç önceki cümlede görmüştük. Burada da aynısı var. Kendi içerisinde virgül kullanılan bir cümle olduğu için sıralı cümleleri birbirinden noktalı virgülle ayırıyoruz. Bu da bizim cevabımız olamaz. Cevabımız C işaretleyip sorularımızı bitirebiliriz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.